Gönül Dağı yeni bölümde neler olacak? İşte tüm detaylar. Başlamadan önce Gönül Dağı dizisi hiç bitmesin diyenler kanalımıza abone olsun da sayımızı bilelim. Şimdi gelelim detaylara. Verilen ön izlemede hepimizin en derinde olan duyguları açığa çıkıyor. Ciritçi Abdullah ve Divane arasındaki sohbetten yüzlerce öğüt çıkarabileceğimiz gibi her dediklerinde kulağımıza küpe yapacağımız sözler duyuyoruz. Bunlar dışında Rıfat'ın çok değiştiğini görüyoruz. Cemile'nin halı dokuma dükkanındaki çalışanları daha yüksek bir maaş ile işe alıyor ve Veysel ile karşı karşıya geliyor. Veysel de hesap sormak için gidiyor, yaptığının yanlış ve ayıp olduğunu söylüyor. Sizce Rıfat düzelecek mi? Bunu yorumlarda belirtin. Şimdi biraz Sefer ve Kiraz olayına değinelim. Bu bölümde bazı duygusal ve güzel sahneler göreceğiz gibi geliyor bana. Birkaç bölüm sonrasında da Kiraz, Sefer'e olan duygularını açıklayabilir. Hatırlarsanız önceki bölümlerde Kiraz Sefer'e kendisini göstermek için giyim tarzını değiştirmişti. Sonradan sen ne yapıyorsun Kiraz, kendine gel diyerek duygularını bastırmıştı. İlerleyen bölümlerde de bu bastırdığı duyguları açığa çıkacak ve Sefer'e karşı olan duygularını yenilecek. Bu arada Sefer ile Kiraz'ın beraber olmasını isteyenler yorumlarda bunu belirtebilir. Son olarak değineceğim bir nokta daha var. Dizide arka planda kalan, çok fazla rolü olmayan ama hepimizin çok sevdiği karakter Behçet. Behçet yeni bölümde bizlere yine komik ve içimizi ısıtan sahneler gösterecek gibi. Zaten Hüseyin Bey ve Adile Hanım da Behçet'in kalbinin temizliğini bizlere bu bölümde ispatlayacak gibi. Şimdiden heyecanlıyım yeni bölüm için. Bakalım neler olacak. Eğer sizler de dizinin devam etmesini istiyorsanız bizleri destekleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.